Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte doğum vlog arkadaşlar. Doğum vlog.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi doğuma gidiyoruz. Bakalım ameliyat nasıl geçecek? Kötü mü, iyi mi bilmiyoruz. Yorumlarda arkadaşlar bakın. Dualarınızı Dilara ve bebek için eksik etmeyin arkadaşlar. Çünkü ameliyatın nasıl geçeceği hiç belli değil. O yüzden dualarınızı bu videoyu izlerken hemen yorumlara yazın. O zaman geçelim. İyi seyirler.
Yıllar.
Ah canım, hiç dayanamıyorum. Tamam tamam gidiyoruz hadi çocuklar. Tamam hadi.
Tamam anne.
Hadi. Tamam canım. Tamam canım hemen. Gel kızım gel, sen annenin kucağında ne yapıyorsun binin.
Ya baba ne yapayım, annem beni en son kucağına almıştı.
Ah. Hadi hadi çabuk çabuk gidiyoruz. Ah canım çabuk. Tamam gidiyoruz hastaneye hemen. Galiba annem bebek doğacak baba. Evet hadi çabuk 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 çabuk.
İnşallah doğar da annemin şu sıkıntısı geçer ya.
Ah kızım gel. Arkadaşlar videoyu ufak bölüyorum. Biliyorsunuz size bebek doğacak haberini verdiğimiz zaman 4 aylıktı. 9 ay şu an 4 aylıktı. Şimdi aradan 5 ay geçti. 9. ay olduğu için doğum yapıyor. Yani şu an hamileliğinin 9. ayı arkadaşlar. O zaman devam edelim. Yani aradan 5 ay geçti anlattığımızın. <laughs> Hadi hadi. Oh, oh, oh. Tamam dur ben hemen. Kızım selini tut. Of ya bunlar nerede ya? Allah'ım. Allah'ım nerede bunlar ya? Acil bakın bakın. Bakın. Buraya bakın Ayşe Hanım. Efe Bey. Ay ne oluyor? Efe Bey hemen ve hemen Dilara doğum yapıyor çabuk. Hemen şey getirin. Tekerlekli sandalye. Tamam tamam. Hemen şöyle getiriyorum. Bindirmemiz lazım. Canım içeri kadar gel. Gelin Dilara Hanım. Oh. Oh. Biz de geçelim. Oh. Canım geç geç bin canım. Oh. Tamam. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Ay ne oluyor? Kızım çabuk çabuk ameliyat. Ceylin Hanım, Mehmet Bey, Aylin Hanım buraya gelin. <laughs> Ay canım çok kötüyüm.
Tamam anne dayan.
Ah. Hemen anons yapmalıyım. Hemen anons yapmalıyım. Hemen. Ceylin Hanım. Ceylin Hanım, Aylin Hanım ve Mehmet Bey'in dikkatine. Ali Bey'in eşi Dilara Hanım doğum yapıyor. Hemen ameliyathaneye. Tamam, anons yaptım. Umarım duymuşlardır. Anons yapılacağını bekle, gelirler biraz. Oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Doğum yapıyor, doğum yapıyor Dilara. Tamam tamam, hemen içeri almamız lazım. Ben de gireceğim. Hayır Ali Bey, siz doktorsunuz ama giremezsiniz maalesef. Gelin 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 Dilara Hanım. Ah. Tamam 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 tamam. Hemen ben getiriyorum şeyi. İyi mi? İyi mi? Hayır, siz oturun. Sadece oturun. Allah'ım. Bir anda ne oldu ya? Ya gel asansör gel. Çabuk olmam lazım. Geldim geldim geldim. Hemen doğum kıyafeti almam lazım. Hemen doğum kıyafetini almam lazım. Allah'ım. Evet, doğum kıyafeti. Bunu almamız lazım. Umarım ameliyat iyi geçer. Hemen. Ceylin Hanım, Ceylin Hanım. Ali Bey tamam, sakin olun. Doğum kıyafetini götürüyorum. Doğum kıyafeti. Hemen. Hadi hanımefendi gelin. Oh, kalkamıyorum. Tamam. Evet, doğum kıyafeti. Hadi bakalım. Tamam, başlıyoruz ameliyatı o zaman. Tamam, başlıyoruz. Şunu şuraya. O zaman başlıyoruz. Durumu kötüye gidiyor. Çabuk olun, çabuk olun. Hemen bayıltmamız lazım bir iğneyle. Hadi. Hadi Mehmet Bey, yapın iğneyi. Oh. Evet Dilara Hanım, ona kadar saydığımda bayılmış olacaksınız. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bayıldı. Mehmet Bey koşun! Ne oluyor? Durum iyiye gitmiyor. İnanmıyorum. Bebek düşecek gibi. Acil, hemen acil. Tamam, hemen acil almamız lazım. Bebek düşecek gibi görünüyor. Çabuk olun. <laughs> Çocuklar, ne yapacağız?
Ya abla, abi, siz de benim gibi kardeş istemiyor musunuz?
Ya kardeşim istemiyoruz ama şimdi şöyle bir şey var. Annemize bir şey olmasın yeter. Kızım öyle deme kızım. Kardeşiniz de olacak inşallah.
Büyük annemleri aramam lazım. Tamam kızım ara. Alo büyük anne, büyük baba, çabuk hastaneye koşun. Annem doğum yapıyor. Tamam yavrum, geliyoruz. Geliyorlar mı? Evet baba. Tamam. Gel bey gel. Biz Dilara Hanım var yani, Dilara. Siz tanırsınız zaten. Ali var burada, şey doktor. Onun karısı, eşi, şey bizim de yavrularımız olur kendileri. Tamam şurada hemen ameliyathanede teyzeciğim. Teyzeciğim mi? Bana teyzeciğim deme. Gep gencim zaten maşallah bana. Maşallah. Tamam ablacığım. Heh şöyle. Gep gencim, yüzümde bir tane bile kırışıklık yok. Gelmiş bana teyzeciğim. Ay tamam ya, tamam takma bu kadar kafana hanım. Biz geldik yavrum. Biz geldik.
Büyük baba, büyük anne. Vallahi annemin duyumu çok kötü aslında.
Evet anne baba. Tamam yavrum, biz ilgileneceğiz. Gel bakayım Selin. Gel yavrum kucağıma. Nasılsın yavrum?
İyiyim.
Durumu çok kötüye gidiyor. Kalp atışları hızlandı. Hemen acilen su serumu bitince, sıvı serumu bitince kan şeyi yapmamız lazım. Durumu çok kötüye gidiyor. Bebeğin düşme ihtimali çok, %99 neredeyse bebeğin düşme ihtimali. Evet, ne yapacağız bilmiyorum. Ali Bey çok üzülecek. Evet. Tamam, bitiyor gibi. Nasıl yavrum durumu? Evet yavrum, nasıl durumu? Vallahi baba anne bilmiyorum, şu anlık hiç bir şey demediler. Acil acil ameliyat aldılar. Ah yavrum, ah benim Dilara'm. Ah ah. <clears throat> Bitti. Tamam bitti. Durumu çok kötüye gidiyor. Kritik. Eyvah çabuk. Çabuk. Durumu çok kötüye gidiyor. Hemen şunu almam lazım. Durumu çok kötü, acil. Tamam takıyorum. Ay ne yapacağız biz böyle? Hemen devam edelim ameliyata. Şeyleri de takalım, maskeleri de hemen. Durumu çok kötü şu an, acil hemen.
Ay büyük baba, büyük anne. Acaba annemin durumu iyi mi? Çok Üzülüyorum.
Umarım iyidir yavrum, umarım. Bize dua etmek düşer.
İnşallah erkek olmaz da kız olur yani. Erkek istemiyorum çünkü. Çünkü benim odam kız.
Yavrum kardeşin erkek olacak ya hani, cinsiyeti belli oldu ya hani. Evet Selin, unuttun mu, erkek olacak kardeşimiz. Aman olsun olsun, erkek olsun kız olsun fark etmez benim için.
Unuttum ya. O abimin odasına yatar o zaman. O erkek.
Hayır. Of çocuklar, şimdi onu bunu bırakın. Dua edin sadece. Tamam. Evet. Yavrum kaç saat sürüyor ameliyat? Doğum ameliyatı en az 4-5 saat sürüyor. Aa, iyiymiş, tamam tamam. 3 saat sonra. Bebeği düşürmek üzereyiz Mehmet Bey. Hemen acil yapmamız lazım. Zaten ameliyatın bitmesine son 2 saat. Bebeği düşürmememiz lazım. Evet. 1 saat sonra. Hayır! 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 Durumu çok kötüye gidiyor. Eyvah! Eyvah! Bebek gidiyor. Bebek gidiyor. Mehmet Bey, bir şeyler yapmamız lazım. Çabuk olun. Çabuk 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 çabuk. Hayır. Hayır, kaybediyoruz bebeği. İnanmıyorum. Hayır. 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 Maalesef bebek gitti. <laughs> Dilara Hanım'ın durumu iyi şu anlık biraz ama bilmiyorum. Dilara Hanım'ın durumu da kötüye gidiyor. Allah'ım ne yapacağız? Bilmiyorum, hadi hemen. Evet. Dilara Hanım'ı... Ne oluyor? Tamam. Ay şey bitti, şey bitti. Şunu atmam lazım hemen. Allah'ım inanmıyorum. <laughs> Allah'ım. Çok üzülecek galiba, bebek de gitti. Çabuk çabuk takmazsan kurtaramayız. Evet. Tamam. Kurtardık. Uf. Dilara Hanım'ı kurtardık ama bebeği kurtaramadık. Ameliyat sona ermiştir. Ameliyat sona erdi. Maskeleri çıkaralım. Bebeği kurtaramamamız çok kötü oldu. Şu maskeleri şuraya koyalım.
Ameliyat biter bir 15 dakikaya. Tamam yavrum.
Ya annemi görmek için sıkıştım.
Ali Bey'e açıklayalım. Tamam. Doktor Hanım! Ay Ceylin Hanım, Aylin Hanım, Mehmet Bey. Nasıl? İyi mi? Bebeğimizi görebilir miyiz? Ne? Ne diyorsunuz siz şu an? Bebeğimi görebilir miyim? Bebek nerede acaba?
Ceylin abla bana söylesene.
Bebek nerede dedim size. Mehmet Bey, Aylin Hanım, Ceylin Hanım. Nerede? Hemen bebeğimi getirin. Ali Bey, bebeği kaybettik. Hayır!
Hayır!
<laughs> Kardeşim. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. <laughs> Nasıl kurtaramadınız? Nasıl kurtaramadınız? <laughs> İnanmıyorum, nasıl kurtaramazsınız? <laughs> Ya inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum Can kardeşim. <laughs> Melis kardeşim. <laughs> Nasıl kurtaramazsınız? Nasıl? <laughs> Dilara nasıl? Dilara. <laughs> Onu da son anda kurtardık. Ali Bey, inanın ki bebek çok, yani çok kötüydü durum. Bebeği en son kaybettik. Dilara Hanım'ı da zar zor daha demin saniyeler içerisinde kurtardık. <laughs>
Nasıl olabilir?
Şimdi Dilara Hanım 5 dakikayı uyanır. Siz de 5 dakika sonra onu görebilirsiniz.
Ya büyük anne, büyük baba durumuna bakın.
<laughs> Anne baba, tamam yavrum üzülme. <laughs> Tamam yavrum üzülme. <laughs>
Abla, abi. <laughs> Keşke kardeşimiz de olsaydı.
Gelin biz de beraber sarılalım. <laughs> Biz de geliyoruz sarılmaya. <laughs> Tamam. <laughs> Çok kötü hissediyorum. <laughs>
Ya erkek olmasın olmasın gene de olsun olmasın ya, gene de güzeldi.
Tamam. Ben şimdi onu bakmaya gidiyorum, bekleyin. Dilara nasılsın? Ay hiç iyi değilim. Ali hiç iyi değilim. Zor nefes alıyorum. Ay Ceylin Hanım, Mehmet Bey, Aylin Hanım! Ne oluyor? Ne oluyor? Dilara zor nefes alıyor. Ne? Yeter! Durumu kötüye gidiyor tekrardan. Tamam tamam. Durumu kötüye mi gidiyor? Durumu kötüye mi gidiyor? Hayır! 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 Durumu kötüye gidiyor. Kurtaracağız hadi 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 hadi. Tamam tamam tamam. Çakın çak. Bravo bize. Kurtardık be. Kurtardık. Ali Bey. Kurtardık. Ay, ay, ay şükürler olsun.
Ay.
Tamam biz gidiyoruz. Birazdan uyanır.
Ay baba sana bir şey
Ben gidip göreceğim. Dilara. Dilara nasılsın? İyiyim. İyiyim. Nasıl olayım Ali? Bebek nerede? Hı? Bebek nerede? Bebeğimiz bebeği verir misin? Ahmet'imizi verir misin kucağıma? Dilara, sana bunu nasıl söylesem bilmiyorum ama bebeği kaybettik. Ne? <laughs> Bebeği kaybettik. Kayıp mı ettik? <laughs> Nasıl? Yetişemedik hastaneye. Yetişemedik. Biraz daha erken burada olmuş olsaydık. Birazcık daha. Bir 2-3 dakikalığına daha erkenden burada olmuş olsaydık. Kurtarırdık Ahmet'imizi Ali. <laughs> Tamam canım üzülme. <laughs> Seni bile kaybediyorduk Dilara. <laughs> Canım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.